Selamünaleyküm. Bu videomuzda da elimizde olan oud kokusunu doğal, tamamen natüreldir. Bu şekilde şişenin içine doldurumunu yapacağız. Klasik e, udların, klasik udlardan ziyade bunun kokusu tamamen düz değildir. Sürdükten sonra çok ağır da değildir. Udumsu bir kokuya sahiptir ve zaman içinde yarım saat yirmi dakika içinde bu değişiyor ve değişik nüanslara bürünüyor. Zaten iyi bir ud da zaten öyle olması gerekir. Tamamen e, düz e, profilde olan udlar e, elbette vardır. Onlar iyi değil e, demiyoruz. Bu bizim özel e, karışımımızdır. Birçok udu içinde barındırıyor. Udu Hindi, Kamboçya, Tayland, Kraçing, Trat ve buna benzer bazı çok yüksek kalite e, içeren ud karışımları da vardır. Bu özel bir karışımdır. Yaklaşık burada ortalama bir on gramdan fazla vardır. Fiyatı da zaten uygundur. Bu şekilde bir ufak bir göstermek istiyoruz. Şu elimizdeki bu şey ortalama altı gramlık bir şeydir. Tartarak koymayacağım ben bunu. Şimdi gerek yok. Dediğimiz gibi bazı utlar vardır. Çok ağırdır, serttir ve düz bir kokuya sahiptir. Sürdükten sonra çok fazla değişime uğramaz. Ve çok az bir sür, sürülse bile dışarı çıkıp gezmek çok kolay değil. O tür utlar genelde Ud-u Hindi'nin bazı kısımları vardır. Onlar şifa vesilesi de kullanılır. Aslında doğal kokuların birçoğu şifa vesilesi vardır. Ne kadar beklerse, ne kadar eskirse bu çiçek kokuları da dahil birçok doğal koku için geçerli. Sadece ud için geçerli değil. Evet, ud kokuları ve odunsu kokular bekledikçe, yıllandıkça, demlendikçe daha güzel bir e, koku profiline e, sahip olabilirken daha da kalitesi artabiliyor. Şimdi yeni e, distile edilmiş ya da yeni yağa çıkarılmış bir koku genelde e, biraz daha su gibi olur. Su gibi olur. E, bu yüzden Bu yüzden bu e, kokular genelde biraz daha e, taze olduğu belli olur. Ancak bunlar belli bir e, süre içinde beklediği ve dinlendiği zaman bu daha çok yoğunlaşarak kendi kalitesinde, kendi içinde e, fermentasyonu, e, fermente olarak e, daha güzel bir e, seviyeye gelir. Ve özellikle gül yağları, hani e, ısıdan ve e, güneşten bu soğuk sıcak dengesinin e, anormal olmadığı kısımlarda bekletildiği zaman ne kadar bir e, gül yağı beklerse o kadar çok daha güzel olur. Bu diğer e, bütün kokular için geçerli, doğal olan kokular için geçerli. Özellikle odunsu, ağaçtan yapılan yağlar daha e, kıymete binip daha da çok güzelleşebiliyor. Ben onu demek istedim. Şimdi fazla uzatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Biraz udumuzdan aktarım yapalım. Gördüğünüz. Bu da yeni değildir, beklemiştir. Ancak ne kadar beklerse o kadar daha iyi olur. Zaten şu an kullanmam müsaittir. Ben kendim de kullanıyorum. Ve bunu kullanıp bunu sürüp dışarı çıkıp gezebilirsiniz. Evet. Rahatsız edici, insanları kaçıran bir e, koku profiline sahip değildir. Çok daha iyi bir e, profile sahiptir. E, ortalama altı gram e, civarı koyduğumuzu düşünürsek yani on iki, ortalama e, on gramdan on mililitreden fazla bir ut vardır. Dediğimiz gibi e, piyasaya göre zaten bu şekilde özel bir karışım ut e, şu an bizde var. Başka biri yaptım yapmadım ben bilmiyorum. Ancak bunu biz kendimiz özel bir çok kaliteli utlar ile karıştırdık ve demlendirdik. Yani almak isteyen, iyi bir e, kokuya sahip olmak isteyen kişiler bize açıklama bölümünden detaylardan ulaşabilirler. İletişim adreslerimiz vardır. WhatsApp üzerinden ulaşabilirler. Bazen geç cevap verme gibi durumlar olabiliyor. Her zaman müsait olamıyoruz. O yüzden e, sabırlı olmanızı diliyoruz. Ulaşmak isteyenler bize ulaşabilirler. E, şimdi bu kadar yeter. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.